Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Merhaba arkadaşlar, yeni bir kafa karıştıran soruyla karşınızdayım. Öncelikle soru köküne bakalım. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi sadaka-i cariye kapsamında değerlendirilemez? Arkadaşlar tanımını vermiş sadaka-i cariyenin, demiş ki herkesin yararlanacağı cami, okul, yurt ve hastane gibi hayır kurumları yaptırmak, yani kalıcı veya bu kurumların yapımına katkıda bulunmak sadakadır. Yani sadakanın kalıcı olanı, kurumsal tabiri caizse. Hani banka hesabına cari hesap deriz ya, açık akarı devam eden. Kişi öldükten sonra da sevabını kazanmaya sebep olan sadaka. Bakalım A seçeneği okulu olmayan bir köye okul yaptırmak. İşte kalıcı bir sadaka. Dolayısıyla sadaka-i cariye. Dolayısıyla olumlu, biz olumsuzu arıyoruz. B seçeneğine baktığımızda su sıkıntısı olan bir bölgeye su kuyusu açtırmak. Allah! Susuz bir coğrafyada suya kavuşuyorlar ve uzun süre, yıllar yılı ondan yararlanıyorlar. Dolayısıyla kalıcı, dolayısıyla sadaka-i cariye. C seçeneğine baktığımızda yoksul bir ailenin mutfak ihtiyacını karşılamak. Mutfak ihtiyacını karşıladınız. 3-5 gün yediler, içtiler. Hadi karşıladığınız miktar bitti. Dolayısıyla kalıcı değil. Çok geçici, palyatif bir çözüm bu. D seçeneğine baktığımızda bir caminin yapımına katkıda bulunmak. On yıllarca, belki yüzyıllarca ayakta kalmasına sebep oluyorsunuz. Dolayısıyla D seçeneğini de eledik. Tam bir sadaka-i cariye cümlesiydi. Ama C, yoksul bir ailenin mutfak ihtiyacını karşılamak arkadaşlar kalıcı olan, efendime söyleyeyim, bir sadaka türü değil. Çok geçici. Dolayısıyla doğru cevap burada arkadaşlar C seçeneği. Bir sonraki kafa karıştıran soruda tekrar görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?